yirmi üç Mart Salı günü BİM Market kataloğuna hoş geldiniz. Ürünlerimize bakmaya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. İlk ürünümüz kedi figürlü katlanır ayna. Aynanın açılmış şekli de resimlerde mevcut. Ürünümüzün fiyatı on altı lira doksan kuruş. Small, medium, large bedenleri bulunan göz bantlı pijama takımının fiyatı otuz dokuz lira doksan kuruş. Kedi figürlü yastığın fiyatı on iki lira doksan kuruş. Naturland markalı göz bandı sekiz lira doksan beş kuruş. Kedi figürlü takı standı on altı lira doksan kuruş. Yine kedi figürlü yüzük standı on dokuz lira doksan kuruş. Linus kedi figürlü makyaj çantası çeşitleri sekiz lira doksan beş kuruş. Naturland markalı pati figürlü kirpik kıvırıcı sekiz lira doksan beş kuruş. Linus kedi figürlü saç fırçası dokuz lira doksan beş kuruş. Naturlove kedi figürlü cımbız altı lira doksan beş kuruş. Naturlove makyaj süngeri sekiz lira doksan beş kuruş. iki çarpı beş yüz mililitreden oluşan Palmolive duş jeli yirmi iki lira doksan kuruş. sekiz kademeli ayarlanabilir titreşim ayarı bulunan, su geçirmez gövdeye sahip micro U S B ile şarj edebileceğiniz Naturland markalı titreşimli yüz temizleme cihazının fiyatı yirmi yedi lira doksan kuruş. Deep Clean Sensodyne diş macunu artı diş fırçası yirmi üç lira doksan kuruş. yüz elli mililitrelik Simple yüz temizleme jeli on dokuz lira doksan kuruş. bir adet iki yüz elli gram granül ağda, üç adet spatula bulunan granül sirada setinin fiyatı on sekiz lira doksan kuruş. iki yüz mililitrelik Sebamed zeytinyağlı likit yüz vücut temizleyicinin fiyatı otuz dört lira doksan kuruş. Dudak balmı çeşitlerinin fiyatı on beş lira doksan kuruş. iki yüz mililitrelik Silver Rose vücut spreyinin fiyatı dokuz lira doksan beş kuruş. altmış mililitrelik Silver Rose el kreminin fiyatı üç lira doksan beş kuruş. yüz yirmi beş mililitrelik Silver Rose oje kurutucu altı lira doksan beş kuruş. Mara ojenin fiyatı altı lira doksan beş kuruş. elli mililitrelik Claderm kil maskesi dört lira doksan beş kuruş. yüz mililitrelik Dream Air nemlendiricili sprey kolonya altı lira doksan beş kuruş. Difaş ikili diş fırçası altı lira doksan beş kuruş. Naturland markalı ikili kedi figürlü tel toka dört lira doksan beş kuruş. Naturland markalı İtalyan model kolye zincir dokuz lira doksan beş kuruş. Naturlove ikili kedi figürlü bağlamalı toka beş lira doksan beş kuruş. Naturlove kedi figürlü küpe çeşitleri beş lira doksan beş kuruş. Naturlove İtalyan model zincir bileklik beş lira doksan beş kuruş. Naturlove küpe çeşitlerinin fiyatı dört lira doksan beş kuruş. Evcil hayvan minderi on dokuz lira doksan kuruş. beş litrelik Proline kedi kumu bentonit on dört lira doksan kuruş.
Kedi ve köpekler için mama kabı dört lira doksan beş kuruş. dört yüz gramlık konserve köpek maması dokuz lira doksan beş kuruş. dört çarpı yüz gramlık yaş poşet kedi maması on bir lira elli kuruş. yüz gramlık yaş kedi maması üç lira elli kuruş. altmış gramlık Eti Canga yer fıstıklı çikolata dört lira elli kuruş. altmış gramlık Eti Gold Antep fıstıklı karamelize beyaz çikolata altı lira elli kuruş. yüz yirmi gramlık Eti Hoşbeş muz kremalı gofret dört lira yirmi beş kuruş. iki yüz gramlık Eti Brownie çikolatalı fındık kek altı lira elli kuruş. beş çarpı otuz beş gramlık Tadelle çikolatalı gofret yedi lira elli kuruş. üç çarpı seksen üç gramlık Torku çikolatalı bisküvi beş lira elli kuruş. üç çarpı yüz on dört gramlık Eticin portakal jöleli bisküvi altı lira elli kuruş. bin gramlık Eti Petibör bisküvinin fiyatı on iki lira doksan kuruş. altmış gramlık Oslo kırmızı kalp kek bir lira. beş çarpı kırk beş gramlık Etiform kepekli bisküvi beş lira elli kuruş. beş çarpı otuz altı gramlık Hellema çilekli yoğurtlu bisküvi on bir lira elli kuruş. yüz kırk beş gramlık Helleme karamelli çikolatalı kurabiye on bir lira elli kuruş. beş çarpı yirmi dört gramlık Hellema limon aromalı bar on bir lira elli kuruş. dört yüz gramlık İkler kurabiye çeşitleri dokuz lira doksan beş kuruş. yüz otuz sekiz gramlık Eti Tutku Bold kakao kremalı mozaik bisküvi iki lira doksan beş kuruş. üç yüz elli gramlık Eti Lifalif yulaf ezmesi on bir lira elli kuruş. seksen gramlık Eti Gong Pops pirinç ve mısır patlağı üç lira doksan beş kuruş. seksen bir gramlık Bebeto Fast Food temalı yumuşak şekerleme üç lira elli kuruş. yüz yirmi beş gramlık Gofrik Antep fıstıklı mini gofret on iki lira doksan kuruş. üç çarpı yüz kırk üç gramlık Etimek kızarmış ekmek on iki lira doksan kuruş. üç çarpı yüz yirmi üç gramlık Eti Sultani üzümlü kepekli bisküvi altı lira yirmi beş kuruş. üç çarpı yirmi sekiz gramlık Olips üçlü şeker üç lira doksan beş kuruş. on iki gramlık Mojilolli Benten Lollipop'un fiyatı bir T L. Katalogdaki ürünlerimizin burada sonuna geldik. Videomuzu beğenip yararlı bulduysanız kanalımıza abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. Diğer katalog videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.